Selamlar. Havalimanları dışarıdan baktığımızda bir uçak, bir bilet, bir bavul gibi gözüküyor olabilir. Ama bu dev sistemin arkasında yüzlerce kişi ve onlarca farklı görev var. Peki bir yolcunun uçağa binmesine kadar olan süreçte kimler görev alıyor? Yer hizmetleri tam olarak ne demek? Bu videoda havalimanında yer hizmetlerinde çalışan pozisyonları tanıtacağız. Sonraki videolarda da bu pozisyonda çalışanlarla röportajlarımızı paylaşacağız. Evet, bugünkü konumuz tam olarak bu yer hizmetleri. Burada birçok farklı pozisyon var ve bu birçok insan tarafından detaylı bir şekilde bilinmiyor. Havalimanlarında çalışmak bazı insanların ideali olabilir. Çünkü havalimanı hareketli bir ortamdır. Havalimanında çalışanların iyi maaşlar kazandığı, yüksek statülere ulaşabildiği aslında bilinen bir konu. Biraz bunları açacağız. Havalimanında çalışan birkaç arkadaşımıza ulaştık. Önce bu ön bilgilendirme niteliğindeki videoyu paylaşalım. Daha sonra da röportajlar için ayrı ayrı videolar hazırlayacağız. Şimdiden iyi seyirler diliyorum. Önce bir pozisyonlara bakalım. Özellikle önemli olanlara. Check-in görevlileri. Uçağa binmeden önce yolcunun bagajını teslim aldığı, biletini kontrol ettiği, koltuk numarasını verdiği ilk görevlidir. Genelde havalimanının giriş katında havayolu kontuarlarında çalışırlar. Zaten bunu hepimiz biliyoruz. Aslında bu pozisyon bizim en çok bildiğimiz pozisyon. Ön tanımı bu şekilde. Bagaj yükleme ve boşaltma personelleri mevcut. Uçağın altına bagajları yerleştiren ekip hem bagajın doğru uçağa gittiğinden emin olurlar hem de yük dengesi kurallarına dikkat ederler. Genelde apronda uçakların çevresinde çalışırlar. Uçak temizlik personelleri var. Uçak seferleri arasında içeri girip koltukları, tepsileri, tuvaletleri temizleyen ekiptir. Bazen dakikalar içinde uçağı bir sonraki sefere hazır hale getirirler. Apron görevlisi, uçağın park edilmesinden, körüğe yanaşmasından, yakıt ikmaline kadar yer hareketlerini koordine eden kişidir. Yani pistteki trafiği kontrol eder diyebiliriz. Geniş alanlarda reflektörlü yelekleriyle dikkat çekiyorlar. Pushback operatörü, uçak kendi kendine geri gidemez. İşte bu noktada bu araç devreye giriyor. Uçağı geri çeken ve pisti kullanmaya hazır hale getiren kişidir. Boarding görevlisi, uçuş başlamadan önce son kontrolleri yapan, yolcuyu uçağa alan görevlidir. Uçağa biniş kapısında bulunur ve bu işlemleri takip eder. Yani uçağa biniş işlemlerini takip eder. Yer hizmetleri koordinatörü, tüm yer hizmetlerinin zamanında ve eksiksiz yapılmasını sağlayan kişidir. Temizlik, yakıt, bagaj, boarding gibi işlemlerin bir zaman çizelgesine göre yönetilmesini sağlar. Hava trafik kontrolörü, pistte kalkış ve iniş izni veren, hava trafiğini yöneten kişidir. Genelde kulede çalışır. Pilotlar da sürekli telsizle iletişim halinde olanlar bu görevi yapanlar oluyor.
Güvenlik görevlisi yani havalimanı güvenliği, yolcu, personel ve bagajların kontrolünü yapan, güvenliği sağlayan ekiptir. X-ray cihazlarının başındaki devriye gezen giriş çıkışları kontrol eden kişilerdir. Genel güvenliği sağlayanlar yani. Bu en çok merak edilen pozisyonlardan bir tanesi. Zaten detaylıca açacağız. Pasaport polisi ve gümrük memurları, uluslararası uçuşlarda pasaport kontrolünü yapan, ülkeye giriş çıkış izni veren yetkililerdir. Aynı zamanda gümrük kurallarına aykırı durumları da kontrol etmekle yükümlüler. Catering personeli, uçakta sunulan yiyecek ve içecekleri hazırlayan, paketleyen ve uçağa yükleyen ekiptir. Uçak dışındaki merkezde çalışırlar ama apron alanına girip yükleme yaparlar. Teknik bakım personeli, uçağın teknik kontrollerini yapan, arıza durumunda müdahale eden uzman teknisyenlerdir. Her uçuştan önce ve sonra uçakların güvenliğini sağlarlar. Şimdi şurada çok önemli bir nokta var. Akıllarda tek bir soru. Bu pozisyonlar için KPSS gerekiyor mu? Varsa mülakatı nasıldır? Şöyle bir tablo oluşturdum. Tabii birazcık ters görünüyor. Buradaki tabloda tek tek pozisyonları yazdım. Hangisinde KPSS gerekir, hangisinde gerekmez veya kim alım yapar? Şimdi detaylıca bunlardan bahsedeceğiz. Şimdi önce check-in görevlisiyle başlayalım. Bunun için KPSS gerekmiyor. Zaten en çok merak edilen ve en çok bilinen pozisyonlardan bir tanesi. Peki kim alım yapıyor? Özel firmalar, özellikle Çelebi ve Havaş gibi özel firmalar. Boarding görevlileri, yani kapıda uçağa binişi kontrol eden, bununla ilgilenen görevlilerde yine KPSS gerekmiyor. Kim alım yapıyor peki? Havayolu şirketleri ve yer hizmetleri firmaları. Bagaj yükleme ve boşaltma pozisyonu için KPSS gerekmiyor. Burada yine Havaş ve Çelebi gibi özel firmalar alım yapıyor. Pushback operatörlüğü için yine KPSS gerekmiyor. Yer hizmetleri firmaları tarafından alınıyorlar. Uçak temizlik personeli olmak için yine KPSS gerekmiyor. Uçak temizlik personellerini taşeron temizlik şirketleri seçiyorlar. Apron görevlisinde yine KPSS şartı yok. Yer hizmetleri firmaları tarafından alım yapılıyor. Özel güvenlik görevlilerinde yine KPSS şartı yok ve alım yapan taraf özel güvenlik firmaları. Catering personellerinde yine KPSS şartı bulunmuyor. İlk grup KPSS şartı olmayan pozisyonlardı. Şimdi ikinci grup KPSS şartı olan pozisyonlar. Hangileri bunlar? Polis, yani emniyete bağlı çalışan polislerde KPSS şartı bulunuyor. Alım yapan taraf Emniyet Genel Müdürlüğü. Pasaport polislerinde yine aynı şekilde KPSS şartı var ve Emniyet Genel Müdürlüğü tarafından alınıyorlar. Gümrük memurlarında yine KPSS şartı var. Alım yapan taraf Ticaret Bakanlığı. Hava trafik kontrolöründe yine KPSS şartı bulunuyor. Alım yapan taraf Devlet Hava Meydanları İşletmesi.
Teknik personellerde yani mühendis ve teknisyenlerde KPSS şartı bulunuyor. Alım yapan taraf yine Devlet Hava Meydanları İşletmesi. Geri kalan memurlar yani yine Devlet Hava Meydanları İşletmesi'ne bağlı çalışan memurlarda KPSS şartı bulunuyor. KPSS ile merkezi atama ya da kendi sınavlarıyla bu pozisyonlara giriyorlar. Özetle bu şekilde. Yani genel itibariyle bu tabloya göre baktığımızda havalimanı pozisyonlarında KPSS şartı var mı sorusunun cevabı bazı pozisyonlar için evet, bazı pozisyonlar için hayır. Bunu biraz daha açarsak eğer, havalimanındaki görevlinin devlet personeli mi özel sektör çalışanı mı olduğuna göre durum değişiyor. Şimdi ilk grupta KPSS şartı olmayan grup özel sektöre bağlı olan grup. İkinci grup zaten örneğin Emniyet Genel Müdürlüğü'ne bağlı çalışan polisler, kamu adına yine görev yaptıkları için KPSS şartı onlarda geçerli oluyor. Şu soruyu ben merak ediyordum açıkçası, araştırdım. Belki benim gibi merak edenler de vardır. Check-in görevlisiyle boarding gate görevlileri aynı kişi olabilir mi? Yani bir kişi hem check-in işlemlerini yaparken hem de kapıda durabilir mi? Uçağa biniş işlemlerini halledebilir mi? Aslında bu sorunun cevabı bazen evet, bazen hayır. Bu durum tamamen havalimanının yoğunluğuna, havayolu şirketine, uçuş planına ve personel organizasyonuna bağlı olarak değişiklik gösteriyormuş. Biraz detaylardan bahsedelim, açalım bunu. Küçük ve orta ölçekli havalimanlarında aynı kişi hem check-in işlemlerini yapar hem de boarding kapısına geçip uçağa alımı yapar. Çünkü personel sınırlıdır, çok fazla uçuş yoktur, sistem sade çalışır. Zaten aynı uçuşun sürecini baştan sona takip etmek de kolaydır. Yani bu havalimanından havalimanına değişiklik gösteriyor diyebiliriz. Hemen bir örnek verelim. Sabah 9 uçağı için saat 7'de check-in yapan görevli saat 8.30'da boarding'e geçip aynı yolcuları uçağa alabiliyor. Büyük havalimanlarında, örneğin Türkiye'de İstanbul Havalimanı gibi büyük havalimanlarında genellikle bu işler için ayrı ekipler olur. Çünkü burada çok sayıda uçuş vardır. Personel daha spesifik görev alır. Ayrıca her uçuşun farklı check-in kontuarı ve gate'i yani kapısı olabilir. Zaman ve mesafe açısından tek bir kişinin yetişmesi doğal olarak zor olur. Ve şöyle bir şey de var. Shift bazlı görev paylaşımı dediğimiz çalışma şeklinde bir görevli sadece sabah check-in'de çalışır. Diğeri gün boyu sadece boarding'de çalışır. Bu sistem hem verimlilik hem de uzmanlaşma açısından tercih ediliyor. Operasyonel sebeplerle değişiklik gösterebiliyor. Yoğunluk anında başka bir görevli geçici olarak gate'e çağrılabilir. Ya da sistemde aksaklık varsa bir check-in görevlisi boarding'e destek verebiliyormuş. Havalimanında güvenlik görevlisi olarak çalışmak isteyen insanların merak ettikleri o soru, havalimanı güvenlik görevlileri silahlı mıdır, silahsız mıdır? Çünkü biliyorsunuz bunların ayrı ayrı sertifikaları oluyor, silahlı silahsız olmak üzere. Bununla ilgili de bir video çekmiştim. Özel güvenlik görevlileri havalimanlarında X-ray cihazlarının başında duran, yolcuları arayan, terminal içinde devriye atan güvenlik personelidir. Bunu zaten söyledik. Genelde özel güvenlik şirketleri tarafından istihdam edilir ve silahsızlardır.
Çünkü çalıştıkları alan sivil yolcu alanıdır. Şüpheli bir durum olması durumunda polise bilgi vermek görevlerinden bir tanesidir. Bu nedenle silahsız özel güvenlik sertifikası bu pozisyon için yeterli oluyor. Peki havalimanındaki polisler sadece havalimanında mı görevli, havalimanına özel polis mi seçiliyor? Bu soru da merak ediliyor olabilir. Evet, havalimanlarında görev yapan polisler genelde sadece havalimanında çalışıyorlar. Bu alana özel olarak görevlendirilirler ama sadece havalimanı polisi diye ayrı bir kadro yoktur. Polisler havalimanı şube müdürlüğüne bağlıdır. Türkiye'de havalimanlarının çoğunda Emniyet Genel Müdürlüğü'ne bağlı havalimanı şube müdürlükleri bulunur. Burada görev yapan polis memurları bu şubeye özel olarak görevlendirilirler ve genelde uzun süre orada çalışırlar. Kadroları Emniyet Genel Müdürlüğü'ndedir. Yani bu polisler aslında her polis gibi Emniyet Genel Müdürlüğü personelidir. Özetle bu şekilde. Şimdi yer hizmetlerinde benim sandığımdan çok daha fazla pozisyon varmış. Tabii ki her pozisyon için ayrı ayrı çalışanlarla iletişime geçmek birazcık zor. Neyse ki çevremizde vardı böyle biri. Kız kardeş aynı işi yapıyorlar, yer hizmetlerine çalışıyorlar. Hemen onlarla iletişime geçtim. En kısa sürede onlarla yaptığım röportaj da gelecek. Onu bir editlemem lazım, bir gözden geçirmem lazım. Önce bir ön bilgilendirme niteliğinde video olsun dedim. Hem bu videoya gelen yorumlarda farklı farklı pozisyonlarda çalışan arkadaşlarımız varsa yer hizmetlerinde çalışmak isteyenlere tecrübelerinden bahsedip yol gösterebilirler. Bu amaçla videoyu paylaşıyorum. Umarım faydası olur. Tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.